Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün dünyanın en acı cipslerinden birini deniyoruz. Bunun ağzı açık. Ay. Çünkü babam denemiş.
Hı.
Yani. Bu şeyden aldık. İstanbul'dan. Babam gitmişti. Almış. İstemiştim. Açmış demiş. İçinde daha var. Şimdi biz deneyeceğiz. Daha hiç yemedik. Tahminlerini alacağım, tamam mı? Ben demeden tahmini üretme al. Yeme daha. Dur. Ay, limon şey yapınca şey.
Lime limon var. Lime limon.
Evet. Beni bir şey tutuyor.
Çok ekşi.
3. Ay. 3 gibi. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Bir dakika. Yorumlarını alacağım, bekle.
Lime limonu zaten severim.
Normalde böyle lime limon falan sevmem ama buna yakışmış.
Evet.
Çok güzel.
Şuna bak. Ben artık yorum verebilir miyim?
Peki öyle ben. Arkadaşlar çok güzel. En acı cipslerden bir tanesi. Bir tane mavi olur Takis. Ay, onu da denemek istiyorum. Onu da bir gün alacağız ve deneyeceğiz. Çok güzel. Denildiği kadar bu arada acı değil. Evet, sıra sende.
Bir de arkadaşlar, evet. Dünyanın en acı cipslerinden biri. Lime limon severim.
Ama çok acı değil.
Takis mavi ya. Kırmızısı.
Zaten kırmızı...
Sadece ismi Doritos. Takis olsa kırmızı takis.
Bu arada kırmızı takis diye bir şey var.
Biliyorum.
Deneyenler, yiyenler bile var.
Ama mavi denemek.
Olmasa da böyle bir cips var.
Mavi bulursak deneriz. Bir de bunun tam takisi, kırmızının tam takisini bulursak deneyeceğiz.
Takise çok acı diyorlar. Takisi de deneyelim. O acı çıkmasın. Bak ne yapıyorum.
Oh.
Çok güzel.
Bitirdik.
Canlarını çektirmeyen. Yalnız. Yanınızda su alır mısınız? Almalısınız.
Bence almayın.
Aa! Lan su çabuk! Ya da gerek yok. Gerek yok. Gitti. Boğazımda kaldı bir an. Ay. Dur dur dur. Ya hadi kapanış yapalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.